Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Yani bugün Eray'la 3.
Uçak düşme, uçak düş.
oynayışımız ve uçak düşme oynayacağız. Evet.
Evet. Sizlerle birlikte çok heyecanlıyız. Çok zor bir etap olacak. Videomuza geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa tum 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 sahur evinize gelir.
Dur sen modu açmayı unuttum. Mod nerede?
Hangi mod?
Mod, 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 mod. Arkadaşlar bu uçak düşme modu bayağı zor.
Evet.
Direkt şuna geçelim.
Çok eğlenceli bir de.
Aynen.
Uçaktayız ve bir anda uçak düşüyor.
Evet.
Peki siz ne yapardınız arkadaşlar? Onu hemen yorumlara yazın.
Bence ne yaparlar biliyor musun? Twerk atarlar. <laughs> Oğlum dur dur. Ayılar vardı diye hatırlıyorum. Ben bu arada bir ara oynadım. Dur. Şimdi uçağın içinden loot almamız gerekiyor.
Oğlum bunu Emirhan oynadı.
Emirhan CTNR mi?
Evet. Hemen aynısı o. Emirhan oynamıştı.
Hemen loot kasmamız gerekiyor.
Oha oğlum nesi lan?
Aynısını yüklemiş.
Arkadaşlar siz hemen bu arkadaşlar bu Emirhan'ın şeyi değil mi?
Aa bak şunlar çok... Dur. Ayılar nerede?
Hemen çıkıp ona bakın. Emirhan'ın şeyi bu. Emirhan ilk önce bu videoyu çekmişti.
Tüm lootları almamız gerekiyor hayatta kalmak için arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bu uçağa girmeliyiz de içeride ayılar vardır. Kesin.
Evet.
Ayılar çok tehlikeli. Bir anda tek atıyor. Lan yanacağım.
Peki içinde olan başka neler var? Sandıklar tabi. İçinden bir şeyler çıkma ihtimali var. Tabi çürük dışında. Bu ne lan?
5 kağıt belki yakmamıza işe yarar, dur. Tut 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 tut. Ayılar gelmeden hemen buradan terk etmeliyiz ve gece olmadan ayrıca. Ayı gördüm, ayı gördüm.
Ve ev yapmamız gerekiyor.
Ayı var orada, dur. Bir şu tarafa doğru bir kaçalım.
Ve burada da oyunu bitirmeye çalışıyoruz.
Çünkü arkamda şu an ayı var. Dıt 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 dıt. Bu arada denizde de kaplumbağa, çok tehlikeli balıklar falan var.
Evet.
Ölüyorsunuz direkt. Kaç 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 kaç. Run.
Arkadaşlar bir de öbür videomuzda mod ekleyeceğiz. O modda da araba modları, ev modları, bütün modlar var.
Aha. Vallahi geliyor ayı. Kaç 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 kaç.
Bütün modlar var. Onları yükleyeceğiz. İsteyeni yoruma yazın ve orada yapacağız.
Lan arkada
Değil mi abi? Değil mi?
yapacağız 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 da dur, şu ayıdan kurtulmam lazım yoksa gebereceğim.
Evet.
Kaçımda olduğunu biliyor. Aha ev var. Vallahi ev var.
Orada kalabiliriz.
Aynen bura bizim artık. Vallahi loot var. Oha tekne bile var. Burada demek ki birileri yaşıyor.
Tabii.
Bak kapıyı kırıyordum az da gir. Kapıyı da kapa. Ha. O sandık var.
Buraya
O elma. Elma cenneti. 18.
altın emre yapsaydık. Altın elma.
Şimdi arkadaşlar burada yatağımız var. Artık burası bizim evimiz.
Hı hı.
Bedeş. Uyuyabiliyor muyuz? Yok, uyuyamıyoruz.
Arkadaşlar bu Emirhan'ın kullandığı dünya değil mi lan?
Ama burada da ev var. Oraya girelim o zaman.
Evet.
Ayılar gelmeden hemen şöyle hızlı. Ama bunlarda bir şey var mıdır?
Onlar bir şey yoktur.
Tamam, dur hızlıca hızlıca.
Arkadaşlar bu ikinci evimiz.
Dur direkt şu sandığa bakalım.
Çok güzel.
Uy, demir var.
Demir bir tane ama.
7 tane demirimiz oldu.
7 tane oldu. Ne güzel.
Balıklar da önemlidir.
Evet.
Çiğ.
Çiğ balık.
Bu fıçılar boş mudur ya? Neyse boştur büyük ihtimalle.
Boş değil.
Bakarız sonra.
Evet.
Şimdi dur, şu tekneyle bir adanın etrafını dolaşmak istiyorum. Bakalım neler var diye.
Timsah var. Senin beynin çalışmıyor mu? Timsah var.
Dur buraya geri gelmeliyiz çünkü burada yatağımız var. Dayılar. Dayılar, dayılar. Aa, şuralara bir bakalım, belki birkaç tane daha ev vardır. Ben çünkü hiç gezmedim burada. Oynadım ama gezmedim.
Evet. Timsah geliyor. Altta bir şey var.
Bak piranalara bak, piranalara. Bunlar şu an suda olsaydık bizi yemişlerdi. Oğlum bunların suyun üstünde bunlar vatozmuş ya.
O ne oldu lan?
Bir şey uçtu oraya sanki.
Bir şey uçtu.
Oğlum bu ada çok karışık.
Aa, mezarlık mı lan o?
Ha o ne lan?
Mezarlık.
Aynen. Aha.
Ev var, ev var.
Nerede lan?
Bak şurada.
O ağaç değil mi oğlum o?
Hayır bak şurada. Görmüyorsun. Yine de oraya gidelim, orada ev var.
Dur şuradan
Bu arada bunun altı niye gözükmüyor?
Onu anlamadım hala. Arkadaşlar ev var dedin de ev yok. Onlar ağaç oğlum. Sen ağaç.
Bak şuraya
Nerede bu? Oh creeper.
girip
That more Oğlum creeper'dan kaçacağım diye ölüyordum. La bin la.
bizim ilk önce altımızı aramamız gerekiyor.
Oğlum kaç kaç kaç.
Bak şurasına.
Aynen.
Altına. Ne?
Acaba ben orayı sildim mi? Şunlardan birini basalım bir. Oğlum. What the? Aa F5. Tipime bak. Dur arka.
Bütün
Bak bak batıyorum lan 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 piralar. Ne oluyor lan? Oğlum teknem gitti. Canım kaçta bilemiyorum. Öleceğim büyük ihtimalle ben. La tekneme ne oldu benim?
gelemiyorlar.
Piranhalar benim teknemi mi yedi?
Evimize mi dönelim bence?
Oha teknem orada kalmış oğlum. Ben tekneden atlamışım mal gibi. Ya teknem kaldı ya. Allah kahretsin ya. Mal.
Evimize dönelim ve uyuyalım. Ay tak tak tak. Oğlum zırhı taksana.
5, 6, 7. Dur takalım.
Lan ne oluyor?
Creeper mı var? Ne oluyor?
Kaçamıyorum oğlum şu anda. Bir şey beni öldürüyor. Kaç. Ha piranalar. Dur ne oluyor lan? Kaçamıyorum. Öleceğim. Öldüm.
Ölmedin.
Mal piranalar suyun dışına da mı çıkabiliyor?
Ben ölüyorlar.
Demir kaldı orada. Aha geberin. Şerefsiz. Oğlum bana ne vuruyor? Ha geri zekalı onlar. Vallahi billahi. Şimdi o tekneye kadar ben yüzebilir miyim?
Yüzemezsin.
Kim demiş? Bak bu sak bu sak bu sak. Teşekkürler pirana abiler. La bin şuna, kaç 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 kaç.
Çok iyi çizim yaptın. Evimize dönelim, evimize.
Aynen uyumamız gerek. Yoksa şu şerefsizler bizi yiyecekler.
Evet, gerizekalılar bizi yiyecekler.
Saat gecenin 3'ü ve biz şu anda video çekiyoruz. O yüzden biraz moralimiz şey.
Evet.
Ay moral diyorum. Çok aygın değiliz, kusura bakmayın arkadaşlar. Bayılacağım.
Bayılacağım lan.
Arkadaşlar bugün Galatasaray şampiyon oldu. O yüzden forma var üzerinde.
Evet. Evet, hepimizde forma var. Fenerbahçeli
Oha mağara var lan.
olanlar özür dileriz ama yapacak bir şeyimiz yoktu. Galatasaraylı olduk. Bizi yaratanlar oldu. Bizi böyle et.
Gidemiyorum tekne. Tekne bozuk.
Evimiz nerede lan?
Pirana reisler burada.
Bıt.
Evimiz biraz daha ilerideydi galiba. Şuraya bir bakamıyorum ki ya oğlum, hiçbir şey gözükmüyor. Aa Yunus bizi takip ediyor. Yunus amca.
Yunus, Bunus, Dayamu, Yunus. Uy. Evet arkadaşlar. Oğlum bu ev nerede? Ev Backrooms'a düştü. Ev Backrooms'a düştü. Ha geldik. Evimiz Backrooms'ta değilmiş. Buradaymış. Abi biz buraya bir şeyler yapalım.
Aynen burayı genişletmemiz lazım yoksa ölürüz.
Evet.
Köprü de incecik yapmış buranın yerlisi ya. Allah'ım mesela.
Uyuyabiliriz.
Şimdi gerçekten bayılıyordum. Gözlerimi açamıyordum. Evet arkadaşlar sabahımız.
Şimdi düzeltmeye başlayalım.
Aynen şimdi bana bir sürü odun lazım.
Arkadaşlar bugün gerçek gündüz. Yani videoyu kapattık öyle açtık değil mi?
Ha aynen. Ay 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 ayı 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 amca, ayı amca beni yiyecek.
Öldürmeyecek belki.
Oğlum öldürmeye geliyor işte. Neye geldi? Aha düştüm mal. Ne haber bir? Senden bire yapılır. Tipe bak.
Tipe bak lan.
Lan! Beni öldürecek bu ya. Ben hiçbir şeyim yok ki benim.
Ananı geçsimim ananı. Alanı derken alanı yani bu alan var ya.
Ha.
Ya ananı dedim.
<clears throat> Olsun bir şey olmaz.
Çalışma masası yapmam. Hiç odun mu yok ki benim?
Odun yok. Odun toplayacağız.
Şimdi odun kesmem.
Bir sürü toplayalım ki evi daha çok büyütelim.
Şu odunu alamadım bir türlü.
Demir golem yapalım ve hasemizi korusun. Ve daha çok geliştirmemiz gerek.
Ne oldu lan? Gelemiyor ama ezik.
Gerizekalı. Bizim envanterimiz niye gözükmüyor?
Onu anlamadım hala ya.
Ayarlara baksana lan.
Şimdi bir tane crafting table yapalım. Crafting table.
YouTube'dan bakalım mı? Nasıl yapılıyor?
Videoda video. Ah! Ah! What the? Ayı buraya spawn oluyor şu anda. Yürü git ayı.
Nita. Ni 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 ni. Magnum'da böyle hayatınızı bol bol yaşayın.
Şimdi önce zırh yapmayacağım.
Ne yapacağım?
Önce bir tane kova yapalım.
Coca-Cola. Kova derken Coca-Cola aklıma geldi.
Başka ne yapsak?
Kalkan.
Dur ya, oyundan çıktı. Bir saniye geri giriyorum arkadaşlar şu anda. Başka sandık yapalım.
Sandık vardı.
Nerede?
<laughs>
Neyse büyütmüş oluruz en azından. Dur sandığı şuraya koyalım.
Orayı büyütelim bak. Hayır büyüteceğiz. Alanı büyüteceğiz. Oradaki alanı büyüteceğiz. Ve oraya alan yapacağız.
Tamam. Ne haber ayı?
Orada
Bu ayı kesmek için bana bir sürü şey lazım. Şu ev güzel. Bunu ama biraz daha genişletirsek daha iyi olur.
evet.
Mesela kapı yapmalıyız buna.
Kapı. Aynen. Ama envanterimiz yok.
Aman tarımız yok.
Envanterimiz yok. Komik olsun diye yaptık arkadaşlar. Niye kırıyorsun lan?
Lazım olacak. Oo bak bunlar dolu. Ben boş zannediyorum. Bak hepsi dolu ya.
Oraya güzel bir ev yapacağız. Buraya.
Bazıları boş sadece. Ayı geldi mi? Yok, ayı yüzüyor ya. Bıcır bıcır dans ediyor. Oo!
Uy.
Oğlum dur, nasıl olabiliyor böyle bir şey? Ben inanamıyorum da.
100 tane demirimiz olacak şimdi.
Money talks. Money talks. Money talks. Dude cash moon. Zengin olduk.
Resmen balığı tuttu.
Ballıyız ya.
Ben bunu kırıyorum, alıyorum hepsini.
Ya envanterimizi açmayı deneyelim, yapalım işte. Ayarlara gir, oradan yap işte.
Dur ya, ben öyle oynayabiliyorum.
Çocuklar rahatsız oluyor resmen. Nesi yapacaksın, nesi yapmayacaksın diye.
Lan lan. La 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 la. <laughs> Ona döndü.
Chicken. Bunda bir bok yoktur. Bunda da bir bok yoktur. Bunda da bir bok yoktur.
Şimdi burada bir tane gizli bölme olabilir bu arada. Ama ben hiç uğraşmayacağım çünkü belki yoktur. Buraya bir kapı lazım.
Kapı.
Ya da gerek yok ya. Burada çok güzel gözüküyor. Çok tatlı bir mekan.
Yok. O gerizekalılar gelir ya. Altımıza sıçar.
Belki yamyamlar vardır burada arkadaşlar.
Yam yam, evet.
Yam yam yam.
Yam yam yam.
Ben intihar ediyorum.
Yummy.
Aa!
<laughs> Yummy.
Öldüm. Miau. Miau.
Miyav.
Oha, orada bir şey var. Tam şurada bak, görüyor musun?
Horoz mu lan o?
Oraya gitmeliyiz.
Yanardağ mı o lan?
Oha.
Ya, o ne lan? Bir şey var orada.
La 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 var. O var.
Ona gidelim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Çok geç oldu ve bizim uykumuz geldi.
Bizim uykumuz gelmedi.
O yüzden biz videoyu kapatıyoruz. Evet arkadaşlar.
İlk part
Part 2 gelecek. Hadi hepinize bay bay. Bu arada bak şurada az önce gözüküyor. Ondan arkadaşlık isteyip beraber oynayıp video çekebiliriz. Haydi bye bye.